Okay. Jarvis, Battle Mode. Jarvis, Arm the Repulsor. Jarvis. Jarvis. Fire. YouTube kanalımda genelde deneysel mühendislik projeleri yapıyorum. Yani bu özellikle bilim kurgu e, filmlerinden vesaire görmeye alışık olduğumuz bazı fantastik projeleri gerçek dünyada nasıl yapabileceğimizi araştırıp bunları uygulamaya çalışıyorum. Bunu yapmaktaki asıl nedenim ise sadece gençler değil ama her yaşta insanı biraz daha böyle bilim alanına yönlendirmek, yani STEM ismini verdiğimiz alana yönlendirmek için bu tür projeler geliştiriyorum. Ee, İnternette insanların aslında beni tanımasına neden olan projelerden bir tanesi yaptığım Iron Man projesi olmuştu. Şu anda onunla ilgili yeni bir e, proje geliştirmekteyim. Iron Man serisinin, yani Demir Adam serisindeki e, bir tür deri altı implant ile iletişim kuran e, teknolojilerden bir tanesi üzerine bir proje yaptık. Ve bu sayede gerçekten de elimin içindeki derimin altındaki bir implantı kullanarak kontrol edebildiğim bir adet Demir Adam kolu aslında yaptık şu anki projede. Bu tür implantlar aslında senelerdir var ortada. Dünyada hani binlerce insanda olan bir şey bu. Daha çok genelde kimlik doğrulama vesaire gibi uygulamalar için kullanılıyor. Benim yerleştirdiğim implant ise içinde bir adet R F I D çipi bulunan bir implant. Yani daha çok böyle Akbil'de vesaire görmeye alışık olduğumuz tarzda bir teknoloji yani. İnsanların böyle düşündüğü gibi ne bileyim böyle yerimizi takip etmek ya da zihnimizi vesaire kontrol etmek mümkün değil. Oldukça basit bir elektronik çip var içinde implantın. İmplantın yerleştirme süreci aslında oldukça basit. Bunu bir sağlık personeli ile direkt olarak elinize basit bir enjeksiyon ile yerleştirebiliyorsunuz. Dediğim gibi bunu yurt dışında yapan çok fazla yer var. Türkiye'de çok görmeye alışık olduğumuz bir şey değil. Ama e, oldukça basit bir süreç yani. Ve bu projeyi yaparken kesinlikle insanları özendirmek amaçlı yapmıyorum bunu. Bu tamamen benim kendi kişisel tercihim. Dediğim gibi böyle piercing yaptırmak vesaire gibi bir şey. Bu şekilde ateş edebiliyorsunuz. <laughs> Ve gerçekten de filmdekine oldukça benzer bir efekt yarattığımı düşünüyorum şu anda. Bu içerisindeki bilgiyi tamamen kendi kontrol edebildiğiniz bir implant. İçinde bahsettiğim gibi bir adet R F I D çipi var. Aslında benimkinde iki adet var. Bunu istediğiniz gibi programlayabiliyorsunuz. Farklı projelerde kullanabiliyorsunuz. İsterseniz atıyorum kapı açmak için programlayabilirsiniz. Ya da bir yerde kimlik doğrulama için programlayabilirsiniz. Bilgisayarınıza girmek için ya da Iron Man zırhınızı kontrol etmek için kullanabilirsiniz. Yani yapabileceğiniz çok fazla şey var ve bu tamamen sizin hayal gücünüze kalmış durumda. Şu anda aslında gerçekten de günlük hayatımda kullandığım pek çok şeyi bu çipi kullanarak kontrol edebiliyorum. İşte atölyenin kapısını açmaktan bilgisayarıma girmeye vesaire kadar. Ama bunun dışında şu an yaptığımız projede, en azından YouTube'da yayınlanmak üzere olan projede bu Iron Man'in yeni kollarından bir tanesini ürettim. Ve burada yaptığım şey aslında bir adet çip okuyucu kullanarak yani şurada gördüğünüz bir R F I D okuyucu kullanarak içindeki bu ev yapım devreyle bütün bu kolun fonksiyonlarını kontrol etmek ve çipi kullanarak sadece kimlik doğrulama değil de kontrol sağlamak. Yani bu proje bunun için çok uygundu. Çünkü şu şekilde <laughs> gösterirsem, bu özellikle Iron Man filmlerinde gördüğünüz bu en ikonik ateş etme pozisyonunu aldığımız zaman çipi okuduğu için aslında ben bunun ateş etme komutunu da çipi kullanarak verebiliyorum. Yani şu şekilde yaptığım zaman elimi çipi okuduğu için ateş etme pozisyonuna geçiyor. Bu kolun üretimi aynen bu zırh gibi ilk olarak bir üç D tasarımla başlıyor. İlk olarak bunu bilgisayarda üç D tasarımlarını yapıyoruz. İnternetten bulduğum bazı işte Iron Man görsellerini vesaire kullanarak ve üç D modellerini kullanarak istediğim projeye uygun modifikasyonları yaparak bu hale getiriyorum. Ve daha sonra bunları üç boyutlu yazıcılar ile üretiyorum. Ondan sonra tabii ki de bayağı zor bir boyama ve <laughs> işleme süreci var. Bundan sonra devre tasarımı yapılıp e, devrenin üretimini tamamlayıp şu anki e, çalışan bu mekanik sistemleri de entegre ettikten sonra bu haline geliyor proje. E, ve aslında hani bunun e, bazı izleyenler böyle birazcık saçma bir şey olduğunu düşünebilir. Neden bir filmdeki bir nesneyi üretiyorsun diye düşünüyor olabilir. Dediğim gibi benim YouTube'daki kanalımın bütün olayı deneysel mühendislik projeleri. Yani insanlara bilim kurgu filmlerindeki şeylerin bile günümüz teknolojisiyle nasıl üretilebileceğini ve bunu üretmek istediğiniz zaman nasıl bir düşünce süreciyle bunu yapmanız gerektiğini aktarmak. Yani benim kanalda yaptığım şey aslında tamamen bu süreci aktarmak. Yani bir aslında Ar-Ge süreci, mühendislik süreci ve bir nesnenin üretim sürecini aktarmak. Bir yandan da şunu aktarmak istiyorum ben izleyicilerime. Eğer ben bunları yapabiliyorsam siz de yapabilirsiniz. Çünkü görebildiğiniz gibi ben buradaki yarı profesyonel atölyemde bu projeleri gerçekleştiriyorum. Genelde insanlar bu tür teknolojilere, yeni nesil teknolojilere baktıkları zaman onlara çok uzak görünüyor bu. Yani nasıl ulaşacağım bu teknolojiye, bunu nasıl yapacağım gibi bir ilk izlenim oluşuyor. Burada ben bütün süreci aktararak insanlara bu konudaki araştırma ve geliştirme sürecini göstererek kendilerinin de bunları yapabileceklerini ve bu konuda heveslenmelerini sağlamaya çalışıyorum. Bu konularda çalışmak isteyen gençlere yapabileceğim öneriler aslında bu tür etkinliklere katılmaları. Mesela aslında ülkemizde pek çok robot etkinliği mevcut, robot yarışmaları mevcut. Bunun dışında Teknofest gibi bazı etkinlikler mevcut. Bunlara katılmaları ve beraber ekip olarak çalışmaları. Yani ben de genelde eğer videolarıma bakarlarsa arkadaşlarımla projeye göre ufak ekipler oluşturarak çalışıyorum. Yani hiçbir şeyi tek başınıza yapamazsınız. Özellikle böyle projelerde arkadaşlarınızla beraber yeni şeyler araştırıp bunlar üzerine çalışarak, ufak projelerle başlayarak daha sonra bunları geliştirerek kendilerini geliştirmelerini öneririm.